Ben şuyum, ben buyum, bak beni dinle, sana kendimi anlatacağım diyen insanlara şöyle bir temkinli yaklaşalım. Dediklerinin tersi de olabilirler. Ben çok açık sözlü bir insanım. İçimde hiç tutmam, ağzıma geleni konuşurum. Yani içimde kalacağına onda patlasın derim. Acaba sen açık sözlüyüm yerine patavatsız olabilir misin diyelim biz de ona. Ya da ben çok soğukkanlıyım. Bir problem olduğu zaman kenara çekilirim, bakarım. Yani o arada birileri kendini paralar ama benim umurumda olmaz diyene sen gamsız olabilir misin desek mi acaba? Ya da o kadar duyarlıyım ki kendimden çok onları düşünürüm. Mesela sabah kalkınca derdi olan bir arkadaşımı ararım. Derim ki senin derdin benim derdim. Sen benden önce gelirsin. Ne yapabilirim senin için? Ki umarım bu sen olmazsın, aptal mısın denebilir mi? Bazen sıfatlarımızı çok abartıyoruz. Cesurum, sağduyuluyum, çok açık sözlüyüm, çok iyi kalpliyim ben. Çok çok bir şey olmanın altında iki neden yatar. Ya yalan söylüyorumdur, o kadar çok değilimdir. Ya da beni sevip kabul etsinler diye bende olan minicik bir şeyi çok çok abartarak kendime yer edinmeye çalışıyorumdur. İşte bu tür insanlara onları dinledikten sonra bir temkinle yaklaşalım. Dedikleriyle yaptıklarının uyumuna bir bakalım. Biz diyelim, sen şusun diye. Yanılmayız ya da hayal kırıklığına uğramayız. Ne dersin?